Merhabalar, yeni bir tanıtımla sizle birlikteyiz. Bugün sizlere iki tane ürün tanıtımı yapacağım. Bir tanesi yağmur kaydırıcı, cam temizleyici ve parlatıcı diye bir ürün. Bu ürünü çok övüyorlar. Övdükleri kadar var mı diye sizle beraber ben de hiç elime, hiç yan falan hiçbir şey silmeden sizle beraber bu ürünü size tanıtacağım. Aynı zamanda denemiş olacağız. İkinci ürünümüz de Pella Bez. Bu piyasada bu Pella Bez'i de övüyorlar. Ee, övdükleri kadar var mı yok mu? Bu üründe cam silerken deneyeceğiz. Ee, dedikleri gibi yani camı silerken üzerine tüy bırakıyor mu? Rahat kullanımı var mı? Ee, bunu da size göstermiş olacağım. Şimdi geçelim camımızı silmeye. Evet. Bir silimde iz bırakmadığını gördük. Şimdi dışarıdan silelim bakalım. Dur dur ben şunun ağzını ben bir yapayım. Evet. Evet, bir kere silmeyle hemen parladı. Şimdi dışarıyı silelim bir de. Evet, camımızı sildik güzelce. Şimdi geldi sıra bardakla su dökelim. Bakalım dedikleri gibi su üzerine kalıyor mu? Denemesini yapıyoruz. Evet. Buyurun. Evet, demek ki kalıyormuş. Az önce suyumuzu döktük. Tam olmasa da üzerine biraz kalmıştı. Şimdi tekrar döküp size yakından göstereceğim. Ee, dedikleri gibi işte üzerine su kalmaz etmez diyorlardı. Baktık su kaldı. Tekrar size yakından göstereceğim şunu. Su dökeceğim. Evet. Bak da döküyorum. Buyurun. Evet. Kalan üzerinde Kalan üzerinde çok az bir su kalıyor. Böyle ağam şam kalmıyor ama su kalıyor. Bir bekleyelim bakalım su kendi kendine e, kendini yok edecek mi? Evet, siz tabi ekrandan göremiyorsunuz ama camdan ben su kalıntılarını, suyun aşağı inme izlerini görüyorum. E, dedikleri gibi işte camda su kalır mı, kalmaz mı? E, sildikten sonra e, onun denemesini yaptık. Kalıyormuş. Ama dediğim gibi cama e, bezimizle beraber, özel bezimizle sildik güzelce. Silmeyi güzel sildi, temizledi. Ama üzerine su kaldığını, pardon, üzerine su kalmaz, kaydırır diye ibaresi vardı. O doğru değilmiş. Dedikleri gibi su kalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, size bir de öbür camından yapacağım. Böyle hiç silinmemiş normal cam bezle sileceğim. Bir de onunla göstereceğim. Bakalım dediğiniz gibi, dedikleri gibi var mı? Arkadaşlar bu camını da normal bezle sildim. Yine e, normal bezle sildim. Arkadan da kurulamasını yaptım bu bezle, özel bezimizle. E, bezle normal bir şekilde iz bırakmadan siliyor. E, spreyimiz de öyle. Leke bıraktırmıyor. Ama filmin sonunda cam kaydırıcı, yani üzerindeki lekeyi kaydırıcı, suyu kaydırıcı özelliği var mı diye baktığımızda e, suyu kaydırıyor ama üzerine gene de e, damlacıklar bırakıyor. Bunun denemesini yaptık bu şekilde. Normal bir cama geldim. Üzerine normal bir bezle, özel bezimizle sildim, kuruladım. Şimdi gelelim üzerine bu bezle <coughs> e, su dökeceğiz. Gerçekten mi? <clears throat> O o kadar kaydırma yaptı, suyu aşağı indirdi. Az bir lekeler kaldı. Bu cam bez, e, bu bardağımdaki suyu da bu cama döküyorum. Denemesini yapıyorum. Su kalıyor mu kalmıyor mu bakacağız. Evet. Burada da tabii siz ekrandan tam göremiyorsunuz ama bunda da öbürü öbürü de yani öbür sildiğim camda e, iz kaldı ama az kaldı. Bu normal sildiğim, normal özel bezle sildiğim ofis e, <clears throat> cam kaydırma suyunu dökmedim camda da bayağı bir su lekeler kaldı. Bakın görüyorsunuz. Yani biraz olsun da öbür e, camımdaki su damlacıkları <clears throat> orada yoktu. Bunda var. Demek ki biraz daha olsa faydası var. <clears throat> Ama tamamen aşağı inip de akıp gidiyor diye bir şey yok. Gene de e, su damlacığı onda da kalıyor. Bunda fazla kalıyor. Arkasından kurulamak lazım. Ama onda az kalıyor. Onu belirtmek istiyorum.
Evet değerli arkadaşlarım, camlarımızı sildik. E, gerekli bilgiler içine verdik. Bugün de sizlere Forscher'in cam temizleyici ve parlatıcı, yağmur kaydırıcı ürünü ve temizleyici ürünü tanıtım yaptık. Bir de Pella Bez'in tanıtımını yaptık. Ee, videomuzun sonuna geldik. Yeni videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.